Şimdi arkadaşlarım, şimdi biz tepkime entalpilerini hesaplıyoruz ya. Şimdi tepkime entalpisini hesaplarken bu ünitede 3 tane yol kullanacağız. Bir sonraki hız ünitesinde de aslında bir yol daha var. Bir de onu konuşacağız. Şimdi daha önceki derslerimizde söylediğimiz neydi? Oluşum ısılarına göre hesaplamıştık. Ana formülümüz neydi arkadaşlar? Delta H eşittir delta H ürünler eksi girenler, değil mi? Hatta katsayılarını aldık büyük parantezlerle, değil mi? İşlemler yapmıştık. Şimdi ikinci hesaplama yöntemimiz delta H'ı bakınız bağ enerjilerini kullanmak. Ama önce bağ enerjisi ne? İsterseniz onu konuşalım. Bağ enerjisi dediğim şey şu arkadaşlar. Bakınız, kimyasal bağın oluşumuna egzotermik demiştik. Aynı kimyasal bağın kırılmasına da ne demiştik biz? Endotermik demiştik. Şuraya bir bakar mısınız? Burada bir bağ kırılması söz konusu. Çünkü azot molekülü iki tane azot atomuna parçalanmış. Dolayısıyla 946 kilojul enerjiye ihtiyaç duymuş. Ama aynı iki tane azot atomu bir araya gelerek bir bağ oluşumu yapmış ve burada da dışarıya eksi 946 kilojul ısı enerjisi vermiş. Yani o zaman bir bağın kırılması için gereken enerjiyle, değil mi? Aynı bağın oluşumu sırasında açığa çıkan enerji birbirine ne olmak zorunda? Tabii ki aynısı olmak zorunda. Ve bakın ne diyor? Bağ enerjisi ne kadar büyükse bir zahmet değil mi? Bağın sağlamlığı ve kararlılığı da ne olsun arkadaşlar? O kadar büyük olsun. Ve kovalent bağ yapmış iki atomun çekirdekleri arasındaki uzaklığa biz bağ uzunluğu diyoruz. Ve bağ sayısı arttıkça bağ uzunluğu kısalıyor. Mesela bakın, bağ sayısı tek bağ olursa ipin uzunluğu bu kadar olur. Ama iki bağ olursa hani şöyle ipi kısaltmak zorundayım. 3 bağ olursa ipi daha da kısaltmak zorundayım. O yüzden bağ uzunluğu kısalıyor. Sağlamlığı ne oluyor? Artıyor. Şimdi arkadaşlar, eğer biz oluşum entalpisi değil de bağ enerjilerini kullanarak bir şey hesaplayacaksak, entalpi hesaplayacaksak burada kullanacağımız formül delta H eşittir. Çok kolay bir şeyden bahsediyorum. Bu kez farkı delta H girenler eksi delta H ürünler. Yani kırılan bağlardan, değil mi? Yeniden oluşan bağların enerjisini ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkartıyoruz. Burası müthiş müthiş önemli.
Hemen bir çözümlü örnekle olayı perçinleyelim. Çünkü çok kolay bir şeyden bahsediyorum. Peki ilk soru şu. Hocam bağ enerjisi sorusu olduğunu nereden anlayacağım? Bakar mısınız? Şuraya zaten bağ enerjisi olarak vermiş. Çünkü oluşum entalpisi olduğunda burada oluşum entalpisi yazıyordu hatırlıyorsanız. Şimdi ne yazıyor? Bağ enerjisi yazıyor. Ve diyor ki bu tepkimenin diyor delta H'ı nedir diyor. Hadi gelin bakalım. Formülümüz neydi? Delta H eşittir değil mi? Girenler eksi ürünlerdi. Ama şurayı açmayı bilmemiz gerekiyor. Aslında burada bilinmeyecek de bir şey yok arkadaşlar. Bakınız 2 NH3'ü nasıl açıyorduk biz? Değil mi? Şöyle üçgen piramit demiştik. <laughs> Aynen öyle. Şurada da şey vardı ama bunların çok önemi yok. Onlar diğer ünitelerde önemli. Azotlar arasında arkadaşlar şöyle 3 bağ yapacak. Buradan da kopya çekebilirsiniz. Olur da unutursanız ya da heyecanlanırsanız. 3 tane de arkadaşlar şöyle bir durumumuz var. Şimdi formülüm neydi? Delta H eşittir delta H giren eksi delta H üründü hatırlarsanız. Şimdi diyorum ki delta H eşittir. Açtım büyük parantez. Şöyle tablomda kalsın. Arkadaşlar bakınız kaç tane NH bağı var? 1, 2, 3 ama başında da 2 olduğu için burayı unutmayacağım. Dolayısıyla 6 çarpı geldim buradan NH bağını okudum. Kaç çıktı burası? 391. Girenim bitti. Dolayısıyla büyük parantezi kapattım. Ürün için yeni bir parantez açtım. Bir tane arkadaşlar NN bağı var. Yani 1 çarpı 946 artı 3 tane de ne var? HH bağı var. Aynen öyle. 3 çarpı 436 der isem bu tepkimenin arkadaşlar delta H değeri artı 92 kilojul bölü mol olacak. Yani arkadaşlarım burada tek yapmamız gereken şey sakinliğimizi korumak, formülün giren eksi ürün olduğunu hatırlamak. Çünkü sınavda acele acele yaptığınızda, işlem hatası yaptığınızda daha çok zaman kaybediyorsunuz. O yüzden yavaş yapın ama bir kere yapın. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle saçma sapan işlemler yapıp böyle bir an önce yapmaya kalkmayın. Sakin sakin yapın ama bir kere bulun doğru cevabı. Çünkü bunun başka soru tarzı yok gençler. Tamam mı? Sadece sakinliğimizi korumamız gerekiyor bu tür sorularda.
Şimdi entalpi üçüncü bulma yöntemi. Bakın birinci bulma yöntemi neydi? Oluşum entalpisiyle ve formül olarak delta H eşittir delta H ürünler eksi delta H girenler demiştik. İkinci metot bağ enerjisiyle, burada da delta H eşittir giren eksi ürün demiştik. Aman ha, burada karıştırmayın. Bir de son olarak arkadaşlar Hess yasası var. Bu da en keyiflilerinden. Arkadaşlar kimyasal bir tepkime her zaman tek basamakta gerçekleşecek diye bir kaide yok. Bunu hızla daha iyi göreceğiz. Çok basamaklı, mesela 3 basamaklı, 4 basamaklı, 2 basamaklı tepkimeler olabiliyor. Ve her basamağın entalpisi ayrıdır. İşte bu basamakları toplayarak da bir tepkimenin net entalpisini, yani enerji değişimini ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. İşte bu yaptığımız işleme biz Hess yasası diyoruz. Yani tepkime ısılarının toplanabilirliği diyoruz. Şimdi çok kolay bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bir tepkimeyi ters çevirmek ne demek? Girenlerle ürünün yer değiştirmesi anlamına geliyor. Hani geçenki dersimizde bir tane yapmıştık ya. Dolayısıyla arkadaşlar bakınız ne dedik? Girenlerle ürünlerin yer değiştirmesi anlamına geliyor. Şunu bir not alalım mı? Bir tepkimenin ters çevrilmesi girenler ile ürünlerin yer değişmesi demek. Bunu yaptığımızda delta H'ın neyini değiştiriyormuşuz arkadaşlar? Sadece işaretini değiştiriyormuşuz. Mesela eksi 10 sa tepkimeyi ters çevirdiğinde delta H ne oluyor? Artı 10 oluyor gibi. Onun dışında tepkimeyi herhangi bir katsayıyla çarpar ya da herhangi bir katsayıya bölersek yaptığımız aynı işlemi delta H'a uygulayacağız arkadaşlar. Ve son olarak bulmak istediğimiz tepkimeyi bulup delta H'ları ne yapacağız? Taraf tarafa toplayacağız. Şimdi bu örnekler üzerinden daha iyi pekişiyor. Hemen isterseniz örneklere başlayalım. Evet, şurada bir çözümlü örneğimiz var. Bakınız tam ağzımıza layık. Bakın bir tepkime var. Burayı çok iyi dinleyin ne olur. Bir tepkime var ve entalpisini bana vermiş ve şu tepkimenin benden entalpisini soruyor. Bir kere arkadaşlar buraya baktığımda H2O üründeyken bu tepkimede H2O nerede? Girenler tarafında. O zaman bu tepkime ne yapılmış arkadaşlar? Ters çevrilmiş. Peki başka ne yapılmış? Dikkat ederseniz H2O'nun başında 1 varken 2 var. H2'nin başında 1 varken 2 var ve burası 1 bölü 2 1 var. Ha, o zaman bu tepkime ne yapılmış arkadaşlar?
2 ile çarpılmış. O zaman ben tepkimeyi ters çevirdiğimde benim entalpim ne olacak? Artı 285.8 olurken 2 ile çarptığımdaki entalpim ne olacak?
571,6.
2 ile çarpılmış hali de 571,6 olacak. Tamam, bu.
Kolay.
Evet gençler, az önceki soru tekliydi. Şimdi dikkat ederseniz iki tane basamak vermiş bana. Şimdi olayın hemen mantığını anlatayım size. Ben bu tepkimede ne yapacağım biliyor musunuz bu olayda? Ne yapıp edip şu tepkimeyi elde etmeye çalışacağım. Çünkü bana bu tepkimenin neyini soruyor arkadaşlar? Entalpisini soruyor. Şimdi sesli düşünüyorum. Öncelikle tepkimede olmasını istemediğim birileri var mı? Yani dikkat ederseniz mesela bu tepkimede H2 yok. O yüzden ben bu tepkimedeki H2'lerden bir kere ne yapmam lazım? Kurtulmam lazım. Yani birini ürün, birini giren kısmına alayım ki birbirini ne yapsın arkadaşlar? Yok etsin. Onun dışında H2O dikkatimi çekiyor. H2O burada ürünler tarafındayken dikkat ederseniz burada girenler tarafına alınmış. Arkadaşlar yani o zaman bir kere evet şu ikinci tepkimeyi benim mutlaka ters çevirmem gerekiyor. Flora bakıyorum. Flor burada giren, flor burada da giren. Yani bu tepkimeyi o zaman ters çevirmeyeceğim ama burada bir flor varken burada iki flor var. O zaman evet bu tepkimeyi de ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. Şimdi bakalım bir deneyelim. Acaba bu tepkimeyi elde ettik mi? Hemen birinci tepkimeyi 2 ile çarpıyorum. Tüm katsayıları 2H2, 2F2 ve 4HF oluyor. İkinci tepkimeyi de arkadaşlar ters çeviriyorum. Yani ürünler ile girenlerin yerini değiştiriyorum şu şekilde. Şimdi bakalım istenilen tepkimeyi elde ettim mi? Giden var mı? Bakınız 2H2 burada girenlerde, 2H2 burada ürünlerde. O zaman bunlar birbirini götürür. Tepkimeyi ne yapıyorum? Topluyorum. 2F2 artı girenleri topluyorum. Ok diyorum. Sonra da ne yapıyorum? Ürünleri topluyorum. Bakın istenilen tepkimeyi elde ettim. Peki bir şey söyleyeceğim.
1084 çıkarım.
Buradaki delta H için ne söyleyeceğim? 2 ile çarpacağım için aynen öyle. Eksi 542 çarpı 2.
Eksi 1084 oldu. Bakın şuradaki eksi 542'yi ne yaptım? 2 ile çarptım. İkinci tepkimeyi de ters çevirdiğime göre o zaman buranın da aynen sadece işareti değişti. Yani artı 572 oldu. Ve ben bunu arkadaşlar toplarsam bu tepkimenin kaç çıktı?
512.
512 ama eksi herhalde değil mi? Eksi 512 diyerek ben bu tepkimenin delta H'ını hesapladım. Bulmaca gibi ya. Topluyorsun, çıkarıyorsun, bölüyorsun falan filan. İstenilen tepkimeyi ne yapmaya çalışıyorsun? Bir şekilde elde etmeye çalışıyorsun. Evet arkadaşlar, 17 ile ney?
Hocam hani 4,9 0 gibi geliyor.
Bakalım. 17 ile devam edelim. Şimdi istenilen tepkime şu. Bu tepkimenin delta H'ı isteniyor. Tamam mı? Şöyle bir sesli düşünecek olursak dikkat ederseniz benim ilk aklıma, yani ilk gözüme çarpan H2O2 burada ürünken burada giren olmuş arkadaşlar ve başka H2O2 olmadığı için ve başında 2 olduğu için yani şu tepkimeyi bir kere bir ters çevirip 2 ile çarpmak gerekiyor diye düşünüyorum. Onun dışında birinci tepkimeye hani hiçbir şey yapmayalım şimdilik. İkinci tepkimeye ne yapıyorduk?
Aynı şekilde
Sanırım yine 2 ile çarpıp ne yapacağız? Ha, sadece 2 ile çarpacağız. Birincisi için de hiçbir şey yapmıyoruz. O zaman bir yazalım bakalım oldu mu? 2H2 artı O2 eşittir 2H2O. İkinciyi 2 ile çarpıyorum. 2H2O gaz eşittir 2H2O sıvı. Üçüncüyü önce ters çeviriyorum. Sonra 2 ile çarpıyorum. 2H2O2 ve 2H2 artı 2O2 şu şekilde. Bakalım oldu mu? Birbirini götürenler var mı?
Var hocam.
Şuradaki değil mi? H2'ler götürüyor bir. Şurası bu arada gaz. Buna da dikkat etmek lazım. Aynen O2'ler birbirini götürüyor. Ama burada bir tane O2 kalıyor değil mi? Şu gazlar sanırım birbirini götürüyor. 2H2O gaz, 2H2O gaz. Şimdi elimde ne kaldı? Başka ne kaldı?
Hocam 2H2
Başka bir şey kalmadı. Ha?
Ha, onu götürdüm. O sıvı ya. O yüzden şimdi başka bir şey kalmadı. 2H2O2 eşittir. Ürünleri topluyorum. 2H2O sıvı artı bir tane de oksijen. Tamam, tepkimeyi elde ettik arkadaşlar. Tepkimeyi elde ederken buranın delta H'ına ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız, değil mi? Aynen burası eksi 483.6 olarak kalacak. Buranın delta H'ına ne yaptık? 2 ile çarpacağımız için burayı da 2 ile çarpacağız. Dolayısıyla eksi 80 olacak. Buranın delta H'ına bakıyorum. Önce ters çevireceğim. Yani değeri artı olacak. Sonra
375,2.
375,2 sonra 2 ile çarptım. Dolayısıyla bu basamakları topladığımda arkadaşlar reaksiyonun
Eksi 196,4.
eksi 196,4 olarak reaksiyonun delta H'ını ne yapıyorum arkadaşlar? Hesaplıyorum. Ama az önceki söylediğim gibi yani üçlü daha çok vermemeye özen gösteriyorlar sınavda ve sayıların hani biraz daha makul çarpılabilir değerleri olan, küsuratlı olmayan daha çok sayılar vermeye özen gösteriyorlar. Biz burada olayın mantığını anlayalım. Gerisini bence sınavda hallederiz gibime geliyor. Tamam.